Merhaba, nasılsınız?
Merhaba, sağ olun Sinan Bey, hoş geldiniz. Sizler nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Öncelikle sizi tebrik ediyorum. Genç girişimci biri olarak iş yerinizi açmışsınız.
Evet.
Allah hayırlı etsin diyelim.
Çok sağ olun, teşekkür ederiz.
Peki sizi bir tanıyalım kısaca.
Ben Cengiz Usta, işte iki bin on üçten beri bu sektördeyim. İşte belli bir şartlar altında çalıştık. Artık dedik kendi iş yerimizi açalım.
Evet. Güzel.
Hani bu işi yapıyoruz, kendi işimiz.
Ee, daha önce kurumsal bir yerde çalıştınız değil mi?
Tabii tabii, evet. Daha önce Mercedes servisinde çalıştım.
Mercedes servisinde. Tamam.
B M W servisinde.
Artık dediniz kendi yerimizi yapalım.
Evet.
Peki. Nasıl geçti bu dört aylık süreç?
dört aylık süreç biraz memnunuz Allah'a şükür.
Memnun musunuz?
Hani gelenimiz gidenimiz de oluyor illaki.
Sizi tanıyan, bilen.
Tabii bizi çevremizdeki insanlarımız olsun, yaptığımız işçiliklere e, memnun kalan insanlar olsun.
Evet, evet. Evet, evet.
Hani dört ay kısa bir süreç ama sonuçta e, burada ne var?
Duyuluyor, değil mi?
Müşterilerin memnuniyeti.
Memnuniyeti var, zamanında araçları teslim etmeniz var, güler yüzünüz var.
Tabii. Aynen öyle.
Bunlar da önemli.
Bunlar çok önemli.
Peki burada hangi araç gruplarına bakıyorsunuz ve bu araçların neyine bakıyorsunuz?
Yani bu burada şu şekilde Mercedes ve B M W özellikle bu araçlara bakıyoruz.
Hı hı. Güçlü arabalar değil mi bu arabalarımız?
Tabii güçlü ara-, arabalar yanlış, tabii yanlış bir işlem yapıldığı zaman farklı, hani kimseyi kötülemek ya da farklı bir şey değil ama bilgisiz ustaların ya da farklı ustaların yanlış bir yaptığı hata hareketi bile çok etki ediyor yani araçlara.
Arkamızda bir örnek var zaten. Hı. Hareketi bile değil mi? Çok farklı sonuçlar doğurabilir.
Yani araç motor yağı.
Tamam. Bu araçların neyine bakıyorsunuz?
Bu araçların mekanik, motor aksamı, e, yürüyen aksamı, ondan sonra işte genel bütün şeyini, genel bakım, tabii frenleri, her şeyi yani A'dan Z'ye.
Hı hı. Genel bakımlar, periyodik bakımlar. Tamam. Sürücülere mesaj olsun. Neye dikkat etmeleri gerekiyor?
Yani bu araçlarda önemli olan nokta şu, bu araçların hani, e, bakımlarının zamanında yapılması.
Şu yıllık bakımlar dediğimiz değil mi?
Tabii yıllık bakım, evet, yıllık bakımları, tabii kötü antifriz, kötü yağ kullanılmasını tercih etmiyorum ben.
Periyodik bakımlar. Tamam. Yağ değişimleri. Yani çok maliyetten kaçmasınlar değil mi?
Tercih edildiği zaman tabii, tabii yani o, ha, mecbur, mecbur.
Biraz harcayacaklar yani. Değil mi?
Bu araçlar biraz hani parçası pahalı ama ilgi istiyor.
Evet. İlgi istiyor, özen istiyor değil mi?
Doğru kişi ve doğru usta istiyor bu arabalar. Hani normal araçlar gibi olmadığı için yani durum bu şekilde.
Evet, evet. Aynen. Motor ve beygir güçleri de yüksek olduğu için sizin de aracınız var mesela.
Beygirleri de fazla. Evet, evet.
Bir de yakıt aldığımız yerler değil mi? Düzgün yerlerden almamız gerekiyor.
Tabii en önemlisi o zaten. Hani şimdi tabii bilindik markalardan e, yakıt alınması daha da şey oluyor.
Yani iyi bilindik markalar. Buna da dikkat etsin sürücülerimiz.
Ve a-, aynen öyle. Araçların yakıt filtreleri, benzinli araç da dahil olmak üzere bunlar çok önemli şeyler.
Hmm. Peki şimdi e, yolda kaldık, sizi aradık. Nasıl bir hizmetiniz var?
Yani biz de şu şekilde örnek veriyorum. Siz bize beni aradınız. Hani dediniz şurada kaldım.
Evet.
Bizim kurtarıcı hizmetimiz var.
Hı hı.
Kurtarıcımızı gönderiyoruz konum attığınız takdirde.
Tamam.
Aracımız geliyor, sizi alıyor bir şekilde oradan.
Hı hı.
Dükkana getiriyoruz aracı. Gereken ne işlemse yapıyoruz.
Evet.
Şunlar şu kadar, şu parçalar şu arızalı diyoruz.
Ücretlerini söylüyorsunuz.
Tabii Yani masrafını söylüyoruz, ona göre işlem yapıyoruz.
Onay verdim, aldık, yaptık. Sonra da bir test mi yapıyoruz?
Evet, yani şu şekilde örnek veriyorum.
Ondan sonra temizleyip teslim ediyoruz.
Araçta çok aşırı yağ kaçakları olur ya da ne bileyim işte arıza yapmıştır bir yerlerden.
Evet, evet.
Biz bunları güzelce A'dan Z'ye bütün her şeyini yapıyoruz. Aracın bütün kontrolünü yapıyoruz.
Hı hı.
Araç uzun yola çıkacak şekilde hazırlıyoruz.
Hazırlıyor.
Ondan sonra müşterimize yıkandıktan sonra teslim ediyoruz.
Tertemiz veriyoruz.
Aracı yıkattırıp teslim ediyoruz.
Peki kullandığınız buradaki parçaları nereden tedarik ediyorsunuz?
Evet. Yani genelde e, Eskişehir içerisinde de buluyoruz. Bulamadığımız parçaları şehir dışından olsun, yurt dışından olsun.
Öyle.
Tabii yurt dışından bile parça getirtirebiliyoruz.
Güzel. Teknoloji önemli artık. Bunlar yeni nesil arabalar. Var mı böyle arıza tespit cihazlarınız?
Evet. Arıza tespit cihazlarımız var. Güncel cihazlarımızdır zaten araçlara.
Programlı.
Tabii programlı, hani uzaktan bağlantıyla e, tablet şeklinde.
Güzel.
Hani eski tip kara düzen, laptop vesaire değil.
Değil artık. Değil. Peki. Ee, hangi sanayideyiz dedik yerimiz?
Teksan sanayi sitesindeyiz biz.
Buradan size ulaşabilirler rahat rahat.
Evet. Tabii numaramız, her şeyimiz var zaten.
Haritalarda da yerimiz var konum olarak.
Konu, tabii konumumuz da çıkıyor.
Buradan hani B M W ve Mercedes kullanan sürücülerimizi biz de size tavsiye ediyoruz.
Tabii tabii.
Buraya da bir gelsinler, sizinle tanısınlar diyelim.
Çok sağ olun. Aynen öyle. Yani burada en önemli nokta şu, hani ucuz işçilik de yapan insanlar var ya da farklı şeyler de var.
Ee, evet. Hmm.
Burada en önemlisi hani yapılan işin kalitesi ve önemi, güven, güveni.
Önemli değil mi? Tamam. Siz şimdi genç birisiniz ama işinizi severek yaptığınız belli. O yüzden de e, böyle işin ehli sizin gibi insanlara dikkat etsin.
Evet.
Buraları tercih etsin sürücülerimiz diyelim.
Tabii. Tabii.
Peki sizi bu dört aylık süreçte de tercih eden şöyle vatandaşlarımıza neler aktarmak istersiniz sürücülerimize?
Yani bizlere şöyle, e, tabii çok teşekkür ederiz.
Bir teşekkürünle cümlelerimizi toplayalım.
Bizi gerçekten e, düşünüp de gelen, tabii destekleyen gelen insanlardan.
Destekleyen, gelen değil mi?
Onlar da şu şekilde hani memnun kalıyorlar yani. Bizim yaptığımız işçilik gerçekten hani e, övmek açısından değil.
Aynen, aynen.
Gerçekten olan şeyler bunlar yani.
Severek, bilerek, düzgün yapıyorsunuz.
Tabii yıllardır yani biz bu araçlar üzerinde yıllardır çalıştığımız için hani arabanın sesinden, soluğundan vesairesinden her şeyinden anlıyoruz.
Hmm. Her şeyini anlıyorsun. Tamam, peki. Ben size başarılar diliyorum.
Çok sağ olun Sinan Bey.
Ee, iş yeriniz hayırlı olsun tekrar.
Sağ olun.
Allah utandırmasın.
Çok teşekkür ederiz.
İlerleyen zamanda tabii hayalimiz, hedefimiz yerimizi büyütmek.
Evet.
Daha iyi noktalara taşımak değil mi?
İlerleyen süreçlerde daha da büyük dükkana geçeceğiz inşallah.
Evet, evet, evet.
Biraz bir zaman zarf tabii.
Tabii biraz zamana yaymanız gerekiyor.
Bunlar önemli şeyler.
Ee, ileride tekrar görüşmek dileğiyle.
Çok sağ olun. Teşekkür ederiz.
Ağzınıza sağlık. Sağ olun.
İlginizden dolayı sağ olun.
Sağ olun.